Siyonizma bir etnik köken ya da dinden olanın değil, gücü elinde bulunduranın kendini mutlak haklı görme hastalığıdır. Siyonizmaya yakalanmış biri adaletsizlik karşısında susar, eleştiriyi reddeder, herhangi bir gücü, kanunu, silahı, çıkar için oluşturulmuş nüfuzu ya da parayı kullanarak bir haklılık icat eder. Kaos çıkarır, çevresine duvarlar örer, sağlıklı bir iletişim yerine monolog yapmayı tercih eder ve ardından yeni bir düzen kurmaya kalkar. Bugün Birleşmiş Milletler'de, dün sömürgecilik sisteminde, yarın gündelik hayatımızda insanı, eğitimi ve aileyi yok eden düzenlemelerde maalesef siyonizma her yerde hareket alanı bulabilmektedir. İnsana dair bütün değerleri manipülasyonlar, dezenformasyonlar, bozulmuş soyut ve somut içerikler üzerinden insana ve doğaya zarar verecek düzenlemelerle bozmayı hedeflerken aslında bunu insanın ve dünyanın yararına yaptığı imajıyla hareket etmektedir. Panzehiri ise son derece basit. Hakikatin peşinde ve gerçeğin yanında olmak. Beyaza beyaz, siyaha siyah diyebilmek. Amalarla, bana ve sana görelerle adaleti gölgelememek. Bir davranış ya da eylem sizin haklılığınız üzerinden size fayda, sizin dışınızdakilere ise gelecekte telafi edilemeyecek zararlar veriyorsa siz de siyonizm hastalığına yakalanmışsınız demektir. Sisteme ve sürece doğal ortamı dışında müdahale ederseniz herkesin bu hak edişi en kötü şekilde yaşamasına da şahit olursunuz. Günü kurtarmak yarını kaybetmektir. Sağlıcakla kalın.